Avrupa Konseyi Başkanı Donald Tusk, Beyaz Saray'da el değiştiren yönetimin Avrupa Birliği'ni tehdit ettiğini ima eden ifadeler kullandı. Tusk, Estonya, Litvanya ve Letonya'nın başbakanlarıyla Estonya'da bir araya geldi. Görüşme sonrası yapılan ortak basın toplantısında konuşan Tusk, ABD Başkanı Donald Trump'ın aldığı kararları terör gibi dış tehditlerle aynı kefeye koydu.
History.
Tusk, "Tarihimizde ilk kez çok kutuplu dünya, Avrupa karşıtlığını ya da daha iyimser söylemek gerekirse Avrupa şüpheciliğini açıkça sergiliyor.
In an increasingly multipolar external world, so many are becoming openly anti-European or Eurosceptic at best.
Özellikle Washington'daki değişim Avrupa Birliği'ni müşkül duruma soktu. Yeni yönetim Amerika Birleşik Devletleri'nin 70 yıllık dış politikasını sorgular gibi görünüyor, diye konuştu.
Particularly the change in Washington puts the European Union in a difficult situation, with the new administration seeming to
Bu arada Baltık ülkelerinden 3 lider Baltika Demiryolu'nun inşası ile ilgili anlaşmaları imzaladı. Tallinn'den Berlin'e uzanan hattın 4 milyar euroya mal olması bekleniyor. Projenin %85'i Avrupa Birliği tarafından finanse edilecek. Demiryolu hattına Baltık ülkelerinin Avrupa Birliği içindeki konumunu güçlendireceği gözüyle de bakılıyor. Doğu Avrupa'nın yüzünü batıya çevirdiğinin diğer bir göstergesi ise Polonyalı ve Amerikalı birliklerin düzenlediği ortak askeri tatbikat. ABD Avrupa'daki askeri varlığını Soğuk Savaş'tan bu yana ilk kez en yüksek düzeye çekti. Trump'ın Obama döneminde atılan bu adımı nasıl yönlendireceği merak konusu.